Arkadaşlar herkese merhabalar. Dediğim gibi daha önceki videolarımda anlattığım gibi izlemediyseniz hemen izleyin. Terra Classic'in değerini 0.0022'ye düşürdüler ve bunu düşürmek zorundalar. Daha önce de söylemiştim bunu. 0001'e kadar düşürecekler. Ondan sonra Terra Classic'i patlatacaklar. Yani arz yakımları beraber gelecek ve 6 trilyonluk bir arz yakması gerekiyor. Bunu Do Kwon Deli mi Dahi mi adlı videomda söylemiştim. Şu anda Binance olmadığı için hacim 24 saatte 4 milyona 4 milyara indi. Bu önemli değil. Şu anda Terra Classic doğru olanı yapıyor. Herkes yeni coin'e çekecek ve kendi Terra Classic topladığı Terra Classic'leri yakacak, yakma yoluna gidecek ve Terra Classic'in %80'ine yakın bir yakım gerçekleşecek ve kalan küsuratı kalacak. Bunu da bu şekilde ayarlamaya başladılar zaten şu anda. Şurası 40 bin lira. Yani 6 trilyon 536 milyar 400 milyon diye gidiyor. Bu 400 milyon arz kalacak sadece. Geri kalan bütün arzı toplayıp yakacaklar. Onu yaktıktan sonra düşünün ki arkadaşlar bir coin 6 trilyon 536 milyarlık bir arz yakıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? İnsanların zaten bakın insanların hacmiyle piyasa değerinin arasındaki farkı görüyor musunuz? Yani yaklaşık 5 katı. Şöyle düşünün. Şimdi 400 milyonluk bir coin var. 400 milyonluk coin'e eğer yakım haberi geldiği anda bu coin'e girişler o kadar hızlı olacak ki, o kadar hızlı olacak. Yani ben size şunu söylüyorum. Yani 6-7 ay içerisinde yeni coin'e Terra Classic'leri topladıkları zaman, yeni coin'le takas ettikleri zaman insanlara diyecekler ki Terra Classic'i tekrar eski haline getiriyoruz. 400 milyona çıkarıyoruz. Terra Classic'in değeri yükselecek. Diğer coin'i topladıkları için insanları diğer coin zaten 1 milyar arzda. 1 milyar arzda sabit tutmaya çalışacaklar. 1 milyar geçerse yakacaklar. Siz eğer şunu yaparsanız 6-7 ay içinde çok para kazanabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermemizi istemiyor SPK. Bu yüzden yatırım tavsiyesi veremiyoruz. Ama yeni coin'de gelecek, size gelecek airdrop'u alıp bozdurup Terra Classic'e yatırabilirsiniz. Yani Terra Classic'e yatırmanız sizin için daha hayırlı olacaktır. Çünkü haberlerle öyle yere geldi ki şu anda Luna yani YouTube camiasında her yerde bütün herkesin ağzında ve dünyadaki bütün konuşanların, bütün ünlülerin, hatta Amerika Senatosu'nun bile ağzında Luna var şu anda. Şimdi bu Luna'yı eski değerine kavuşturmadıkları zaman Ne kalacak biliyor musunuz sadece? Bir coin sıfırlanabilir. Bu da Bitcoin'in değerini her zaman aşağıda tutacak. CZ de bunu gördüğü için diyor ki CZ, Luna diyor eski değerlerine kavuşması gerekiyor. Yani bir coin şu anda Do Kwon'un yaptığı doğru çünkü eskilerin parasını vermek istiyor. Bir coin bunu yapabilir. Yani bir coin sıfıra da düşebilir. Yeni zenginler de yaratabilir. Şimdi sizi buradan çıkartmak istiyorlar. Terra Classic'ten herkesi çıkartmak istiyorlar. Terra Classic ağını kapatmıyorlar fark ettiyseniz. CZ bunu kapatmıyor ve büyük bir fırsat olarak görüyor. Şimdi CZ 2 trilyon Terra Classic'i yakmaya hazır. Peki vakıf buna hazır mı? 3 trilyon da vakıfta var. Vakıf buna hazır değil. Vakıf hepsini toplamak istiyor şu an. 3 trilyon orada. 2 trilyon da orada. 5 trilyon şu anda az zaten Binance ve vakıfın elinde. 1 trilyon 536 milyar daha Terra Classic topladıkları anda bunu yapıştırıp yakacaklar. Bunu yapacakları zaman 6-7 ay sonra. Ama şu anda bu kadar reklam varken hani biraz üstlerindeki baskıyı atmak istiyorlar ve Terra Classic'in geleceği yeri size söylüyorum. Terra Classic'in geleceği yer Bitcoin, Ethereum, Terra Classic. Bu yani 3. rakama kadar gelecek ve Terra Classic'in 6 ay sonraki değerini ben yazılımcı olarak, bakın ben trader değilim. Ben yazılım açısından bakıyorum. Çökmedi, batmadı, bitmedi. 10 dolar olarak görüyorum bir Terra Classic'in değeri. Ha, yavaş yavaş yakım olacak. O ayrı konu. Yani 6 ay boyunca üzerlerine çekecekler, yakacaklar, çekecekler, yakacaklar. Eğer bu dediğimi yaparlarsa Terra Classic'in eski değerlere dönmesi olası. Ve gerçekten de yani bu kripto para piyasasında Terra Classic çok büyük yerlere gelecek. Hani bunu anlamanız gerekiyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.